Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mablex'e geldik. Yeni kasa BMW 4 20 serisini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle geçelim. Bakın burada 5 var. E serisi var. Bir önceki kasa E serisi var. E kup var arkadaşlar. Şöyle ama 4 serisine bir gelelim. Şöyle arkadaşlar, yani aracın tasarımı ile ilgili hemen şey yapmadan, tasarımı incelemeye geçmeden önce biliyorsunuz bu araç bayağı bir tepki çekti şeyden dolayı, bu böbrekten dolayı. Ama o böbrek biraz yani hafifletici de sebepler var bu aracın tasarımını eleştirmeden önce şey yapmamız için. Öncelikle tasarıma geçelim arkadaşlar. Lazer bir far var arkadaşlar. Birazdan göstereceğiz lazer farı. Bakın şurada lazerler var. 8'deki gibi. Şöyle ledler geliyor arkadaşlar, iki tane. Gayet güzel bir far tasarımı yapmışlar arkadaşlar. Bakın şurada da BMW lazer yazıyor. Şuraya geçelim arkadaşlar. Burası aktif arkadaşlar, şuralar sanırım. Tam eğilemedim için. Herhalde buralar alt kısımlarda da açılıp kapanabilen hava menfezleri var. Şurada da bir geçiş var arkadaşlar. Şurada da arkadaşlar sis farı var. Sanırım o da led. Geçen haftalarda Peugeot incelemiştim. 208. Onda da panjur aynı bunun gibiydi yani. Böbrek demiyoruz ama ondakilere. Aynı bunun gibiydi tasarımı. Hatta şuralardan şöyle bir şey geçmişlerdi. Şuraya arkadaşlar plaka gelince aracın tasarımı biraz daha şey yapıyor yani. Şey göstermiyor ama şurası da altta olduğu için biraz şey duruyor. İnceleyen diğer kişilerin videosuna baktığımda şuralar siyah olduğunda sanki biraz daha şey oluyor, hani bu böbreği bu kadar büyük göstermiyormuş diye bazı şeyler duydum ama bilmiyorum, olabilir yani. Şuraya ama arkadaşlar plaka gelince daha şey oluyor. Şuralar piyano black arkadaşlar. Burası da piyano black. Şuralar krom zaten gördüğünüz gibi. Buralarda bir gri ile piyano black karışımı panjur var arkadaşlar.
Yani araç lansman renginde bu arada arkadaşlar. Tanıtım renginde. BMW logosunu şuraya gelirsek resimlerde burası böyle çok büyük duruyor arkadaşlar. Yani çok havada duruyor. Aracın tasarımını bozuyormuş gibi duruyor. Şurası çok çukurda kalıyormuş gibi duruyor logo arkadaşlar ama öyle değil. Yani resimlerde gördüğünüz kadar kötü değil arkadaşlar tasarım. Hani bazı arkadaşlar çok eleştirdi ama yani belli bile olmuyor hani bazı açılarda falan. Şöyle arkadaşlar şuradan gelip şuralara doğru giden A sütunlarına doğru giden çizgiler var. Şuradan da bir çizgi geliyor. Yani kaputu gayet şık yapmışlar. Aracın zaten her tarafı güzel de yani ön biraz eleştiri alsa da. Şöyle jantları göstereyim arkadaşlar. Gayet güzel bir jant tasarımı var. Şöyle şey çizgileri falan geçmişler. Gayet güzel duruyor. Arabayı da şık gösteriyor. 225 40 19 arkadaşlar. 19 inç bir jant var. Gayet güzel bence arkadaşlar. Şöyle yan tarafa geçelim. Şurada G30'lardaki gibi ve 7 serilerindeki gibi bir tasarım uygulamışlar ama açmamışlar arkadaşlar oranın hava çıkışını. Şöyle devam ediyor ama aracın arkasına doğru. Bakın şöyle kapıyı ve marşpiyeli gayet uyumlu yapmışlar. Şey duruyor biraz böyle agresif duruyor. Şöyle üstten bir çizgi geçmişler. Şuraya da M logosunu yapıştırmışlar arkadaşlar. Her zaman BMW serilerinde olduğu gibi. Dikiz ayna tasarımı şöyle göstereyim. Gayet şık duruyor arkadaşlar. Sunrooflu bir araç arkadaşlar bu arada. Şöyle de arka tarafını göstereyim. Şuralar arkadaşlar sanki geçen 8 incelemiştik. 8 serisindeki gibi duruyor şu şey eğimi. Arka camın eğimi. Şöyle köpek balığı bir anten yapmışlar arkadaşlar. Burada ışık biraz az ama şöyle göstereyim. 8'in farlarına çok benziyor. Fakat arkadaşlar ayıran şeyler var. Mesela şuralar sivri. Buralar biraz daha farklı. Şuradan bir hava çıkışı yapmışlar. Aktif sanırım. Tam göremiyorum ama yok, kapalı. Ama piyano bilek yapmışlar arkadaşlar. Şöyle aracın arkasını da göstereyim. Şuradan bir difüzör var arkadaşlar. Yuvarlak egzoz çıkışları yapmışlar. Şuraya da güzel bir sanırım gun metal mi? Gun metal olabilir arkadaşlar. Öyle bir şey yapmışlar. <clears throat> Yani aracın arka tasarımına baktığımız zaman bir de yan tasarıma baktığımız zaman bence o ön taraftaki böbreğin açığını kapatıyor arkadaşlar. Yani böbrekte plaka geldiği zaman çok kötü durmuyor açıkçası. Açık mı abi araba? Şöyle çerçevesiz bir cam var arkadaşlar.
Şöyle içini göstereyim arkadaşlar. Yani bayağı güzel, yani içi de çok güzel. Şöyle arka tarafını da göstereyim. İzin alırsam arkadaşlar detaylı bir içine bakacağım. Şöyle arkadaşlar burası taba deri sanırım. Taba deri de bayağı güzel duruyor. Yani şöyle yumuşak arkadaşlar. Yani buralar, şuralar bakın biraz yumuşak. Şuralarda yani yumuşak bir deri kullanmışlar. Şuralar, buralar da sanırım aynı, yani yumuşak. Şuralarda arkadaşlar metalik bir renk kullanmış. Biraz mat ama şey metal gibi bir renk kullanmışlar arkadaşlar. Şöyle. Binebilir miyim? Arkadaşlar aracın içine geldim şimdi. Şöyle binelim. Arkadaşlar şöyle yani gayet güzel yumuşak bir BMW direksiyonu var. Bu arada tam oturamadım arabanın içine. Yumuşak bir deri direksiyon var arkadaşlar. Şöyle klasik M şeyi. Şurada herhalde müzik durdurma var. Bu da Cancel geri çıkma var. Set var. Şey neydi bu sistemi? Şurada bakın müzik açma şeyi var. Burada hız sabitleyici var. Hız limitleyicisi var. Ondan sonra buralar ne bilmiyorum. Bu da ses açma gibi bir şey olabilir herhalde. Değiştirme var. Telefonu cevapla var. Mikrofon var. Burada menü şey var. Bakın Harman Kardon ses sistemi var arabada bu arada. Şurada da ses sistemi var. Şurada arkadaşlar hafızalı koltuk şeyi var. İki mod var bu arada. Şöyle şurada da hafızalı koltuğun şeyi var arkadaşlar. Bakın böyle şey yapıyor. Gayet güzel bir koltuk var. <clears throat> Şöyle kristal mi bilmiyorum ama güzel bir şey tasarımı var. İçi de gayet güzel arkadaşlar. Şuralar yani burada burayı kurcalamak istemiyorum. Ekran açılıyor mu abi şeyler? Şuraya mı basayım şeye? Bakabilirim değil mi? Bir yerlerden cam falan açıldı. Bakın arkadaşlar şöyle güzel bir şık şey tasarımı var. Bakın sağdan ve soldan geliyor şeyler. Güzel bir navigasyon var arkadaşlar. Ekrana bakabilir miyim abi? Şöyle ana menüyü alalım. Mesela navigasyondaymış. Bakın arkadaşlar şöyle mesela medya. Bunda şey var mı peki? Şöyle. Var mı? Niye yapmıyor? <laughs> Bu varmış ama arkadaşlar ben nasıl kullanıldığını bilmiyorum. Efendim? Ha. Araba çalışmadan o olmuyormuş arkadaşlar. Bakın burada mesela şeyler var. Medya var. Buna dokunmayacağım. Şöyle navigasyon var. Zaten az önce de navigasyondaydık. Car var. Araç şeyleri mesela sürüş bilgisi, nasıl kullandığınıza dair araç durumu var. Ayarlar var. Sürücü profilleri var. Ki sürücü profilleri bence çok güzel bir özellik. Apps var, ona da dokunmayacağım. Şeye geçelim. Efendim?
Tamam. Şöyle arkadaşlar, yani gayet hissiyatlı bir şey. Yani malzeme kalitesi olarak koltuklar deri çok güzel bence. Şuralar da güzel olmuş. Cam tavan falan da. Yani torpido kısmı falan tasarım bence gayet güzel. Ben biraz geride oturuyorum sanki ama şeyi ambiyanslar bakın yanıyor. Şöyle şuralarda falan. Bakın yanmaya başladı. Güzel bir tasarım var arabada. Yani aracın arkası da gayet güzel arkadaşlar. Yani arka tasarım oturma mesela geçen nadir araçlar Osman abi incelemişti. O da yani aracın arkasında falan şey dedi yani. Ben bir çıkayım arkadaşlar, aracın arka kısmına binmek için bir izin isteyeyim. Hem de farlardan bahsedelim birazdan. Bakın şöyle güzel bir tasarım şey yapmışlar. Arkadaşlar aracın arkasına binemiyoruz. Zaten dar bir alan olduğu için binmek zor. Arabadan inemedim az önce. Anahtar da bu şekilde arkadaşlar. Bakın yanda M logosunun şeyleri var. Renkleri var. Şurada bir kilitleme var. Bu şu ne bilmiyorum alttaki. Bu ne abi alttaki?
Işık.
Ha, ışık. Mesela arkadaşlar ona basınca bakın lazerlerle beraber ledler yandı. Şurada bir sensör var. O ne bilmiyorum arkadaşlar. Şu ne abi hakikaten? Bakın şu arkadaşlar. Bir de arka farları göstereyim arkadaşlar sizlere. Bakın arkadaşlar arka farlar da böyle çok sivri duruyor arkadaşlar arka farlar. Aracın teknik özelliklerinden şöyle bahsedeyim. Bakın şu şöyle bunu unutmuşuz bu detayı. Çok güzel duruyor yani ne kadar görünüyor bilmiyorum ama. Şöyle arkadaşlar 1.6 litre 170 beygir 250 Nm tork var arkadaşlar. Sıralı 4 silindir bir motora sahip. Ondan sonra 420 litre, 440 litre bagaja sahip arkadaşlar. Onun yanında da 1605 kilo falan araç arkadaşlar. Rakipleri de Mercedes C serisiyle Audi A5 Coupe arkadaşlar. Yani C Coupe'la A5 Coupe. Ama arkadaşlar yani şu böbrek şeyini geçersek, problemini geçersek o gayet güzel duruyor. Keşke şuralardan falan yapsalarmış. Biraz daha şuralara sivri yapsalarmış ama bakın yanında da bir tane M4 var. Eski kasa arkadaşlar. Yani bence rakiplerinden şey nasıl diyeyim güzel duruyor. İç kalitesi olarak, koltuk rahatlığı olarak bence daha iyi arkadaşlar. Bu videoyu böyle bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Video izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada Mablex'i de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ara sıra çok güzel araçlar, gerçi her zaman çok güzel araçlar geliyor ama görüşmek üzere.